Merhaba arkadaşlar, ben fizik öğretmeni Şeyhmus Kaya. Ee, biliyorsunuz ülkemizde koronavirüs sebebiyle bir sıkıntı var. İnşallah tez zamanda bu salgını atlatırız, ülkece, milletçe rahatlarız. Ee, bu dönemde okullarımız biliyorsunuz uzaktan eğitim modeline geçmeye çalışıyor. Milli Eğitim Bakanlığımız çalışmalar yapıyor. Ben de elimden gelebildiğince, yapabildiğimce öğrenci arkadaşlarıma yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, A Y T fizik konusunu şu an işliyoruz. Müfredatımız o şekilde. Ben A Y T fizikten tork moment konusunu kısaca bir sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdiden kolay gelsin. Başlayalım. Arkadaşlar, tork dediğimiz şey önce bir anlamını bir bilmemiz lazım. Tork, tork şu demek. Bir şeyin döndürücü bir etkisi varsa, bir kuvvetin döndürücü bir etkisi varsa orada biz tork vardır diyoruz. Kuvvetin döndürücü etkisine tork denir. Torku biz şöyle bir harf ile gösteriyoruz arkadaşlar. Tork dediğimiz şöyle bir harf ile gösterilir. Birimi ise Newton çarpı metredir. Nereden geliyor? Şuradan geliyor. Tork dediğimiz şey kuvvet çarpı uzaklık demek. Hatta uzaklığı biraz daha açacağım. Kuvvet çarpı dik uzaklık demek. Onun için torkun birimini yazarken kuvvetten gelen birimimiz Newton, uzaklıktan gelen birimimiz ise metre olacak. Birimimizi Newton çarpı metre olarak alacağız. Şimdi arkadaşlar bir örnek üzerinden basitçe bir başlayalım isterseniz. Şekildeki çubuğa F bir eşittir F, F iki eşittir üç F, F üç eşittir F büyüklüğündeki kuvvetler etki ediyor. F bir, F iki, F üçün ayrı ayrı, ayrı ayrı torkunu bulmaya çalışalım. Tork bir diyelim, F bir kuvveti için hesaplayalım. Kuvvetimizin büyüklüğü F. Dik uzaklığın dönme noktamızı O noktası olarak bize vermiş. Dönme noktasında olan dik uzaklığın bir birim olduğu için F çarpı D diyeceğiz. İkinci kuvvetimizin torkunu bulalım. F iki. Büyüklüğümüz üç F verilmiş. O zaman diyeceğiz ki üç F çarpı kuvvetin dik uzaklığına bakarsak toplamda üç D olduğunu göreceğiz. üç F çarpı üç D diyeceğiz. üç çarpı üç dokuz F D gelecek ikinci torkumuzun büyüklüğü. Tork üçü hesap, hesaplarsak ise kuvvetimizin büyüklüğünü F olarak bize vermiş. Üçüncü kuvvetimizin uzaklığını hesaplarsak bir, iki, üç, dört D gelecek. F çarpı dört D'den dört F D diyeceğiz. Bu basit bir şekilde. Peki hocam, kuvvetim dik olarak gelmezse o zaman kuvvetimi iki tane bileşenine ayıracağım. Şekilde olduğu gibi yirmi Newton büyüklüğündeki bir F kuvveti verilsin. otuz yedi derece açı yapsın yatayla. Kuvvetin dönme noktasını da şöyle şurası olarak gösterelim arkadaşlar. O noktası olsun. O noktasına göre kuvvetin F kuvvetinin torku kaç Newton metredir diye bir soru soralım. Arkadaşlar kuvvetimiz eğer açılı bir şekilde geliyorsa, iki geliyorsa iki tane bileşen ayıracağız. X bileşeni ve Y bileşeni. Arkadaşlar şu yatay bileşen F çarpı kosinüs otuz yedi açıyla, açının komşusu olduğu için daha doğrusu kosinüs otuz yedi ile çarpacağız. Dik olan bileşenimiz ise F çarpı sinüs otuz yedidir. Arkadaşlar şu yatay olan açıya bir dikkat eder misiniz? Kuvvetin uzantısı dikkat ederseniz nereden geçiyor? Dönme noktasından, O noktasından geçiyor. Eğer, eğer bir yıldız atacağız burada. Diyeceğiz ki kuvvetin kendisi veya uzantısı dönme noktasından geçiyor ise torku sıfırdır. Hesaplamamıza gerek yok. Kuvvetin kendisi veya uzantısı dönme noktasından geçiyor ise torkumuz sıfırdır. Geriye dik bileşenimiz kalıyor. Onu da hesaplayalım. F dediğimiz şey yirmi çarpı sinüs otuz yedi parantez içinde bize kaç verilmiş? sıfır altı çarpı dik uzaklığım. Dik uzaklığımızı da üç metre olarak vermiş. Hesaplayalım. Sıfırlar birbirini götürür. iki çarpı altı on iki. on iki çarpı üç otuz altı Newton metre olarak karşıma gelecek. Arkadaşlar bu tarz soruları, e, bu tarz sorularda daha doğrusu zorlanacağınızı düşünmüyorum. Şunlar aslında önemli. Bileşke tork soruları ve torkun dönme yönüyle ilgili olan sorular bizi biraz daha zorluyor. Biraz onlara değinmeye çalışacağım. Torkun yönünün sorulduğu sorularda arkadaşlar çubuğa etki eden kuvvet çubuğu hangi tarafta döndürüyor ise orada sağ el kuralına göre sorumuzu çözeceğiz. Hemen çözeyim. Bir örnek diyeyim. Örnek üzerinden arkadaşlarıma anlatayım. Daha net bir şekilde anlayacaksınız. Şöyle bir çubuğum olsun. O noktasına göre O noktası dönme noktası olsun. Bir F kuvvetini şu şekilde uyguladım. Çubuğa F kuvveti uygulanıyor. Buna göre çubuğun torku, torkunun yönü nedir? Arkadaşlar kuvvetimizin biraz önce öğrenmiştik. İki tane bileşenini